Harika bir haberimiz var. Hani bir zamanlar hepimizi ekran başına kilitleyen o unutulmaz dizi Avlu var ya, işte o efsane geri dönüyor. Yapımcı Limon Film özlemle bekleyen bizleri daha fazla merakta bırakmadı ve müjdeyi verdi. Avlu için hazırlıklar resmen başlamış. Hatta Rüçhan Çalışkur'un o tüyleri diken diken eden sesiyle kısa bir tanıtım bile yayınlandı. Bu haber bile tek başına içimizi kıpır kıpır etmeye yetti, değil mi? Şöyle bir hafızamızı tazeleyelim. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılları arasında Star T V'de fırtınalar estiren Avlu, Avustralya yapımı Wentworth dizisinden uyarlanmıştı. Özellikle Demet Evgar, Ceren Moray ve Nursel Köse'nin canlandırdığı karakterlerle adeta fenomen olmuştu. Demet Evgar'ın hayat verdiği Deniz'in eşinden gördüğü şiddet sonrası kızının işlediği suçu üstlenerek kendini demir parmaklıklar ardında bulması ve orada verdiği inanılmaz mücadele hepimizin aklına kazınmıştı. Dizi o kadar sevilmişti ki kırk dört bölüm boyunca nefeslerimizi tuttuk. Ancak sonra bir sessizlik olmuş, Star T V yayın haklarını yenilemeyince ve oyuncular başka yollara sapınca devamı gelememişti. Ta ki bugüne kadar. Şimdi gelelim en can alıcı sorulara. Tamam, dizi dönüyor ama nerede yayınlanacak, hangi kanalda ya da dijital platformda izleyeceğiz? İşte bu konuda henüz net bir bilgi yok. Limon Film'in anlaşmaları tamamlamasını bekliyoruz. Asıl merak edilen ise oyuncu kadrosu. O efsane ekip yeniden bir araya gelecek mi? İşte burada biraz buruk bir haber var gibi. Kulislerde konuşulanlara ve gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre son iki sezondur Bahar dizisiyle yine gönülleri fetheden Demet Evgar bu kez Avlu kadrosunda yer almayacakmış. Bu durum dizinin sadık izleyicileri için hem bir üzüntü kaynağı hem de yeni sezona dair beklentileri yeniden şekillendiren bir gelişme. Acaba diğer eski yüzlerden kimleri göreceğiz ya da yepyeni hangi karakterler o avluya adım atacak? Anlayacağınız Avlu'nun dönüşü kesinleşti ama heyecanla beklediğimiz detaylar için biraz daha sabretmemiz gerekecek. Limon Film'den gelecek resmi açıklamaları dört gözle bekliyoruz. Bakalım demir parmaklıklar ardındaki o gerilim dolu dünya bu kez karşımıza nasıl çıkacak ve hangi sürprizleri barındıracak, beklemedeyiz.